Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir tane nişantaşı terlik yapmıştım arkadaşlar. Ee, alçak tabana. Bu da yüksek. Yani hangisini tercih ederseniz bunda basit yöntemlerini göstereceğim. Bunda da daha farklı uygulama yaptım. Zaten üst kısmını diğerinde gösterdiğim için oradan bakabilirsiniz. Şimdi bunun taban tığlamasını, içliğini nasıl yapıp birleştirdiğimi ve bunu nasıl birleştirdiğimi göstereceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. Yine makrome ipimiz var. Bu seferki siyah tabii. Şimdi arkadaşlar bir tane zincir çekelim. Kısa kısa göstereceğim. Zaten taban tığlamayı falan defalarca göstermiştim. İpek Pazar'dan almış olduğum bir içlik. Bazen böyle delikli geliyor, bazen gelmiyor. Kendiniz de evde doksan milime göre delebilirsiniz. Arkadaşlar bunun mesafeleri çok az görüyorsunuz. Yani tam gayet güzel delinmiş. Bu şekilde aralardan ikişer tane bu şekilde böyle komple etrafını döneceğiz. Normal hasır tabana yapmıştık. Bir de böyle yüksek tabanda görmenizi istedim. Çünkü çok fazla video var ama hani genel olarak yapıştırma ve bu şekilde görmedim ben hiç. Size daha kolaylık olsun diye diğerinde daha farklı eklemiştim. Üst kısmını direkt şu tabana eklemiştim. Bunu da direkt üzerine ekleyeceğim. Önce tabanları birleştirip bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir tane deliğimiz eksik. Buraya bir tane hemen delik açalım. Hem göstermiş olalım şöyle. Tam şöyle ortalığı. Yani kolay aslında arkadaşlar. Yani çok zor değil delmesi de bunları. Bu şekilde aralara zincir çekmeden ipimiz kaçtı. Şunu tekrardan alayım. Ön arka her tarafını hiç aralara bir şey çekmeden komple bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Şuraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, içliğimizin sonuna geldik. Yine ikişer tane şöyle dibinden aldık. Birleştirdik. Bir zincir çektik.
Bu şekilde iç kısmımız hazır. Şimdi tabana başlayacağız. otuz dokuz numara bu arada bu taban. Ama bu tarz tabanların hepsini uygulayabilirsiniz. Bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. İçlikte uyguladığımızın aynısını burada yapacağız. İki. Bu şekilde arkadaşlar. Şuraları şöyle yapalım ki tam böyle arkaya doğru yatık olmasın. Yani tam şöyle üstten sıkıştırarak yapın. Bu şekilde arkadaşlar ikili aralarda hiç çekmeden aynı içlik tabanda olduğu gibi komple burayı da bitirip sonra ikisini birbirine birleştirmeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bunun da sonuna geldik. İkisini aynı şekilde yaptığımız zaman denk geliyor zaten. Yani ara ara almakta çok sorun olmuyor. Çünkü zaten terlik yapıyoruz. Ya bu tabanı her şeyde kullanabilirsiniz. Sandalette kullanabilirsiniz. Terlikte kullanabilirsiniz. Farklı terliklerde. Şimdi burayı birleştirdik. Bir zincir çektik. Şimdi bunu, bu tam buna göre arkadaşlar. Şöyle yapayım. Ben biliyorsunuz ölçü almadan yapıyorum. Şöyle tam denk geliyor zaten. Bu şekilde kaydırma yapacağız arkadaşlar. İkisini birbirine bağlayacağız. Şöyle bir bundan tabanı oturtturduktan sonra isterseniz kaydırırım falan derseniz, acemiliğiniz varsa şuradan, şuralardan birer tane ip geçirirsiniz kaymaması için. Ben alıştığım için artık denk geliyor zaten. Böyle tutunca da hani belli zaten denk geleceği. Bir bundan, bir alttakinden.
Motifi ve hasır tabanı diğer videoda zaten göstermiştim. Söyledim, tekrar söyleyeyim. Detaylarına oradan bakabilirsiniz. Buradaki amaç topukluya yaparken hani nasıl rahat monte edebilirsiniz diye. Bunu da çekeyim dedim. Kolaylık olsun diye. İkisinde de çünkü <clears throat> farklı teknik var. İşlerinizi kolaylaştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir de bu tabanın hani daha önce yaptığım sandalet falan var biliyorsunuz. Bu tabana da uygulayabilirsiniz. Yani çok amaçlı. Hepsini de kullanabilirsiniz. Terlik, sandalet gibi gibi. Açık olan ayakkabı tarzları, yani önü açık modellerde. Hep makrome olduğu için takılıyor tabii arada. Üstü de altı da aynı yaptığımız için denk gelecektir arkadaşlar. Şöyle yaparsanız şu şekilde hiç kaymadan devam edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakın göstereyim bir tane de. Bu şekilde komple etrafını dönelim. Gelelim. Evet arkadaşlar, sonuna doğru geliyoruz. Beraber yapalım istedim burayı. Buradaki amacım zaten terliği göstermek değil, tabanı göstermek. Terlikten de bir iki sıra nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Sonra bitireceğim.
Ve arkadaşlar burası da bitti. Şuradan hemen ilk başladığımız yerden kaydırmamızı yaptık. Bir zincirimizi çektik. İpimizi artık öğrendiniz yani aralardan yürütüp en son yakacağız. Şimdi hemen ekleme kısmını da göstereyim. Bu tabana nasıl eklenir? Yani kenar görünmüyor gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bakayım şununla eşit olması adına dört, altı, sekiz, dokuz, onuncudan şöyle ölçü alıyorum ilk başladığımız. Siz de böyle yapın. Sonra karşılığında mecburen bakıyorum çünkü hani denk gelmesi açısından. Evet, tam buradan. Şöyle arkadaşlar tığınızı buna. Bir de şu dışta bakın görüyorsunuz şurası. Şöyle. Şu şekilde bir zincir çekelim burada da sağlam olsun. Bunu bu şekilde arkadaşlar burada artık sık iğne yaparak bağlayacağız. Yine deminki olayın aynısı ama kaydırma değil sık iğne. Şu şekilde ipi de aradan yürüterek şöyle şu alttaki biraz siyah zor ama şu kısım var ya, bu kısımdan bir bundan bir bundan bu şekilde arkadaşlar komple yapalım. Sıra sonunda göstereyim. Aklınızda soru işareti kalmasın. Sonra bitirelim. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz karşıya kadar. Şurası tam ortaya denk gelecek şekilde. Evet arkadaşlar. Burada da sıranın sonuna geldik birleştirmede. Diğerinde kenarını komple dönüp o şekilde yapıyorduk. Ters sık iğneyi. Bunu da öyle yapmayacağız. Şimdi direkt yapacağız. Siyah da biraz zor oluyor ama tabanı size göstermek istedim mecburen. Çünkü bir daha yapamayabilirim. Şimdi arkadaşlar burada bir tane hemen zincirimizi çekelim. Hepsinin tepesine tersten Sık iğnemizi dönelim bu şekilde. Sonra kenarına sabitleyip koparacağız artık. Bitiyor buradan sonra. Ya bunun birleştirmesi daha farklı olduğu için bu tabana göstermek istedim. Diğeri daha farklı, bu da farklı. Hangisini tercih edersiniz? Bu daha kolay diğerine göre. Bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna geleceğiz. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Size bugün çok güzel bir taban tığlama gösterdim. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle batıyorum. Şunu şu şekilde içinden aldım, kaydırma yaptım. Bitişi bu şekilde yapıyoruz. Bunu da göstereyim istedim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İstediğiniz ayakkabıda kullanabileceğiniz pratik bir taban oldu. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet şık olduk. Dediğim gibi her alanda kullanabileceğiniz güzel bir taban çeşidi oldu arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.